Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Simge. Okulumuzun bu seneki mezunlarındanım. İzmir Ekonomi Üniversitesi %60 burslu olarak hukuk fakültesini kazandım. Evet. Teşekkür ederim. Şu an burada sizinle olmak hem heyecan verici hem mutluluk verici hem de biraz hüzün var tabii, tatlı bir hüzün. Öncelikle 9. sınıf arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Gönlünüzce bir yıl olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu yıllarınızın, arkadaşlarınızın, okulumuzun ve öğretmenlerimizin kıymetini bilin. Çünkü bu yıllar geçiyor ve hepsi tatlı birer hatıra olarak kalıyor. Derslerinizi de ihmal etmeyin, 12. sınıfa bırakmayın her şeyi. Çünkü sizi zorlayan bir durum olur bu, yani ertelemeyin. 12. sınıf arkadaşlarıma gelince arkadaşlar stresinizi, endişelerinizi anlayabiliyorum. Çünkü ben de daha dün o sıradaydım ve gerçekten çok yani hoş olmayan bir durum. Biliyorsunuzdur zaten hani zor bir sene bekliyor sizi. Ama siz elinizden geleni yapın arkadaşlar. Yani içinizde keşkeler, pişmanlıklar olmasın. Ne olursa olsun bir emek vereceksiniz ve bu emeğinize saygı duyun. Kendinize güvenin. Umarım hepiniz emeklerinizin karşılığını alırsınız. Herkese başarılı, güzel bir yıl diliyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenim ve sevgili arkadaşlar. Yeni eğitim öğretim yılımız hepimiz için kutlu olsun. Ben Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi kazandım. Bu güzel günde sizinle birlikte olmamı sağlayan, burada bu konuşmamı sağlayan öğretmenlerime teşekkürü borç bilirim. Ben de sizler gibi Selma Yiğitalp ailesinin bir üyesiyim. Çok heyecanlandım. Burada hemşirelik fakültesine devam etmenin verdiği mutlulukla burada sizin karşınızda bulunuyorum. Bugün burada sizlerin karşısında duruyorsam başta beni yetiştiren öğretmenlerim, sonra da 4 senenin sonunda elde ettiğim başarı bulunuyor. 4 sene su gibi geçti gitti. O kadar hızlı geçti ki ben bile hala anlamıyorum. Hala daha burada sizin yanınızda seyahat formasıyla duracağım gibi hissediyorum. Bu kısa sürede burada da birbirinden kıymetli birçok öğretmen tanıdım. Çok güzel dostluklar edindim. Birden birçok etkinliklerde burada eğlendik. Sizler de burada birçok spor etkinliklerinde, dans etkinliklerinde bulunacaksınız. Burada birçok etkinliklerde öğretmenlerimizin yanında ders alacaksınız. Derslere gelince de dersler her ne kadar önemli olsa da sizler kadar önemli değil ama unutmamak da lazım, yarar var. Sizin hayata yön verecek kadar da kıymetliler. Dersler bunaltıcı, sıkıltıcı olabilir. Belki çoğunuz da öyle geliyor olabilir ama elden de bırakmamak lazım. Hayatınıza yön verecek kadar da kıymetliler aslında.
Zamanında öğrenin, sonra çalışırım, hallederim diye düşünmeyin. Kendinizi boşuna kandırmayın, öyle olmuyor. Biz de onları yaşadık, sonra keşke çalışsaydım diye pişman oluyorsunuz. 12. sınıf arkadaşlarımız için de ufak birkaç şey söylemek istiyorum. Bu sene hiç olmadığı kadar önemli bir sene. Bu sene elinizden gelen her gayreti göstermelisiniz. Mezuna kalırım en kötü psikolojisine girmemelisiniz. O psikolojiden çıkılmıyor bir daha. Bu sene benim için de çok yorucu geçen bir sene oldu. Burada bilen bilir, öğretmenlerin peşinden çok koşturduğum zamanlar oldu. Teneffüste nöbetlerinde bile bencillik yapıp dinlenmene bile istemediğim, sorularımı çözdürtüp bir şeyler öğrenmek, bir kademe daha iyi, daha iyi olma yolunu seçtim. Yeri geldi ben de pes ettim ama yılmadım, buna izin vermedim. Kaldığım yerden istemeden bile olsa devam ettim. Şu an burada sizler karşısında bu konuşmayı yapabilme hak kazandım. Sizler için hayın hayırlısı neyse o olsun. Umarım her şey gönlünüzce olur. Burada son kez 9. sınıf arkadaşlarımız için merhaba, 12. sınıf arkadaşlarımız için de hoşça kalın demek düşer. Kendinize iyi bakın.
Hepinize merhaba öncelikle. Ben Zeynep Sude Görgün. Bu sene 9 Eylül Üniversitesi Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünü kazandım. Teşekkür ederim. 4 yılımı geçirdiğim Selman Yeter Anadolu Lisesi'nde bu konuşmayı yapmak benim için büyük bir onur. Buraya ilk geldiğim günü hatırlıyorum. Şimdi olduğum kişiden çok uzaktım. Burada geçirdiğim süre boyunca kendim olmayı öğrendim. Kim olduğumu keşfettim. İlk geldiğim gün herhangi biriyle konuşmaya bile çekinirken yıllar içinde kendimi okulun yaptığı tüm etkinliklere katılırken buldum. Öğretmenlerimin ilgisi sayesinde törenleri sundum, şiir okudum. Belki görmüş olduğunuz sınıf kapılarını boyadım. Bunlar haricinde 9. sınıfta seyyar sempozyuma katıldım. Daha sonra da Atatürk Lisesi'nin MBM'sine katılmak için özgüven kazandım. 12. sınıfa geldiğimde dahi aktif olarak sosyal etkinliklere katıldım. Size tavsiyem okulun bütün bu imkanlarından yararlanmanız. Kendinizi ve neler yapabileceğinizi keşfetmeniz için güvenli alanın dışına çıkıp yapılan etkinliklerin en az birinde görev almanızı canı gönülden tavsiye edebilirim. Üniversite sınavı ve ders çalışma konusunda ise öncelikle planlı, sistemli ve günü gününe çalışmanın size ne kadar faydalı olacağını bildiğinizi düşünüyorum. Benim eklemek istediğim şey ise alan seçiminizi yaparken kendinizi tanıyarak istediğiniz ve yetenekli olduğunuz alana yönelmeniz. Ben dil bölümü mezunuyum ve 9. sınıfın ilk gününden beri dil okumak hayalimdi. Belki de bu yüzden üniversite sınavına dershaneye gitmeden çalıştım ve kazandım. O yüzden hepinize tek tavsiyem kendinizi tanımanız ve istediğiniz bölümü, istediğiniz mesleği seçmeniz. 9. sınıflar için hoş geldiniz demek istiyorum hepinize. Çok güzel bir yılın başındasınız, çok güzel şeylerin başındasınız. 12. sınıflar için de güzel bir yol olacak eminim sizin için. Derslerinize önem göstermeniz tabii ki sizin için çok iyi olacak fakat bu yolda lütfen sosyal olmayı ve arkadaşlarınızla, okulla bağlantıda kalmayı lütfen ihmal etmeyin. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Merhaba herkese, ben Fırat Doğan. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Öncelikle tüm Sermaye Tarp ailesine buradan teşekkür ediyorum, başta öğretmenlerim olmak üzere. Size herkes zaten çalışmanız konusunda tavsiyeler verecek, başta öğretmenlerimiz olmak üzere. Benim burada bu yoldaki en önemli bulduğum adım kendinize güvenip hayallerinizin peşinden gitmeniz. Bence hiçbir zaman vazgeçmeyin. İnsanlar her zaman konuşur. Fakat bence siz başarıya giden yolda eğer kararlıysanız başarırsınız bu sınavı. Bu sadece hayatınızın bir dönüm noktası ve çok da belirli olan bir şey değil bence. Teşekkür ederim.
Saygıdeğer öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Ben Semih Özsoğlu, Selma Yiğit Anadolu Lisesi'nden bu yıl mezun olarak üniversite sınavına girdim. 2022 YKS'de 16.900 sıralama yaparak Yaşar Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünü tam burslu kazandım. Pandemi nedeniyle 12. sınıfta uzun bir aradan sonra okula geri döndük. Bu sebeple arkadaşlarımla daha fazla vakit geçirmek istedim. Derslerimi biraz aksatmıştım. Fakat son 3 ay düzenli çalışarak yani yapılabilir. Son 6 ay da olabilir. Bu yıl sınava hazırlanan öğrencilere verebileceğim birkaç tavsiye ise her zaman planlı ve programa uyarak çalışın. Mesela konuları haftalara bölebilirsiniz. Mesela bir sonraki haftanın programını belirleyin. Aynı zamanda sosyal yaşamınızı tabii ki de aksatmayın. Çünkü mental sağlığınız da bu süreçte önemli. Mesela ben 8.30'dan 3.30'a kadar çalışıyordum. Ardından da okul çıkışına geliyordum. Arkadaşlarımla kafeye falan gidiyorduk. Maç yapıyorduk. Her türlü sosyal aktivitelerde bulunabilirsiniz. Netlerinize takılmayın bu sene sınava girecek arkadaşlar. Sınav senesinde son netler asıl önemli olanlar. O yüzden ne olursa olsun çalışmaya devam edin ve asla moralinizi bozmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bu süreçte bana yardımcı olan Nursema Hocama, Asiye Hocama, Hüseyin Hocama ve diğer tüm öğretmenlerime teşekkür ederim. Ayrıca bana destek olan aileme ve arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum ve sizlere de başarılar dilerim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Bertuğ Taşçı. Bu senenin mezunu değilim ben, geçen seneden mezunum. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandım bu sene. Teşekkür ederim. Yani ders konusunda iyi olduğum için biraz daha ders konusunda size tavsiye vermek istedim. Özellikle 9 ve 12'ler için biraz daha ağırlıklı olacak. Çünkü 9. sınıfta ben çok zorlanmıştım. Hani bir yeni geçiş dönemi olduğu için dersler çok ağır gelmişti bana. O yüzden size dersleri çok salmamanızı tavsiye edeceğim. Çünkü OBP bu sınavda çok önemli olabiliyor. Beni bayağı geriye atmıştı.
Bunun dışında 10. sınıflar, yani temelinizi sağlam tutmaya çalışın. Yani çok da pek bir şey yok. 11. sınıflara geldiysem, ben 11. sınıfta pandemi olduğu için bayağı kötü bir durumdaydım. Özellikle sayısal olduğum için fizik ve biyoloji, kimya çok zorlamıştı beni. Bunlara özellikle dikkat edin. Ve hani pandemi süresinde olduğumuz için çok fazla yalnız kalmıştım. Ve sınav süresinde de çok fazla strese girdiğim için bu stresi aşmanın yollarını bulmanız gerekiyor. Bu yüzden hani size bir hobi edinmenizi veya arkadaşlarınızla buluşmanızı tavsiye edebilirim. Bu hobiyi de hani salmamanızı tavsiye ederim çünkü sizin bayağı işinize yarıyor çünkü çok zor zamanlarınız olabilir. 12. sınıflara geleceksek yani sabah akşam ders çalışmak gerekiyor biraz iyi bir yer için. Ama tabii bu sizin kendinize bağlı olan bir şey, nereye istediğinize bağlı. Yine tabii arkadaşlarınızdan ödün vermeyin. Yani sosyal yaşantınıza yine önem verin. Bunun dışında okul kulüpleriyle ilgili hani okuldaki etkinliklere, geziler olsun, Erasmus olsun, bu tür şeylere önem verin. Hocalarınızla iletişim halinde bulunun. Hani yapamadığınız şeyleri onlara sorun. Derste anlamadıklarınızı onlara sorun. Bunlar çok önemli şeyler. Bu kadar. Yani hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.